Mahsur mu okuyacağız?
Serbest.
Hocam serbest mi?
Serbest, hayır hayır. Yani herkes kendi şeyini okusun.
Yani şeysi ona göre yani.
Hayır hayır hayır. Bizim şartımız yok değil mi?
Manyak yok abi. Yazıyorum seni kalem elimde, adın düşürmedim gülün dilinde. Azrail gelse de günün birinde, aklımda sen varken ölmekte güzel. Evet. Evet. Hem vicdansız ha. Zalim zalim.
Anahtar büfede.
Bir başına hayal edip yüzünü, öyle dalıp dalıp gitmekte güzel. Kalem kaşlarını, kara gözünü, seni uzaklardan sevmek de güzel. Yazıyorum seni kalem elimde, adın düşürmedim gülün dilimde.
Anahtar büfede. Anahtar büfede.
Azrail gelse de günün birinde, aklımda sen varken ölmek de güzel. Sağ olun. Bir çift öküz yeter mi? Aha Mehmet emmi, böyle bacak biter mi? Deha Mehmet emmi, böyle bacak biter mi? Deha Mehmet emmi, çoluk çocuk uyumaz. Aha Mehmet emmi, aç insanlar yatar mı? Deha Mehmet emmi, aç insanlar yatar mı? Deha Mehmet emmi.
Helal olsun. Bu tarla susuz tarla, aha Mehmet emmi, daha zorla, zorla, deha Mehmet emmi, daha zorla, zorla, deha Mehmet emmi. On çocuk arpa yiyor, aha Mehmet emmi, beyler buna ne diyor, deha Mehmet emmi, beyler buna ne diyor, deha Mehmet emmi.
Hayır, öyle ateş almaya gelmiş gibi hızlandırıp öyle bir şey yok. Bir tadı damağında bırakacak bir eser söyle. Öyle gidişim diye hemen sonra bunlar söylerken imzasını da atan şeyleri de söylemek lazım değil mi?
Ha evet evet.
Sen hata yaptın ya oraya oturmanda.
Buraya en şey size kaldı. Tamam şey yapayım ben.
Çıkamaz oradan.
19 yapmasına da. Hareketi mi okuyayım? Olur.
Sen bilirsin abi.
Hadi. Bimba'nın güzelini biliyorsunuz. Hocamın yazdığı, Arabalar abimizin yaptığı.
Ardından bir Maraşlı vallahi.
Öyle yapayım ondan. Hocam dört oluyor bak. Yarım yarım dört oluyor.
Kapıdan çıktın mı?
Selvi boyuna kurban, güzel huyuna kurban. Aslın Türkmen avşar mı? Söyle soyuna kurban. Nereye gitsen Afşin'de, yar gelir peşinde. Bakışların gitmiyor hayalimden düşümden. Bakışların gitmiyor hayalimden düşümden. Yaşa! Ben niye çaldım? Yanımda oturuyor. Karşıladım gül ile, tatlı tatlı diliyle. Dilek tutup baktırdım kahve fincan falına. Kesildim ekmek açtan, akıl göç etti baştan. Yar bu sevdan yüzünden gider oldum Maraş'tan. Kız bu sevdan yüzünden gider oldum Maraş'tan.
Haber saldın teline, işmar ettim eline. Güzel sen gelmesen de selam gönder yeline. Çok yakışmış Afistan, ismin dillere destan. Gören seni seveni, düşman oldu Elbistan. Gören seni seveni, düşman oldu Elbistan. Çok yakışmış Afistan, ismin dillere destan. Gören seni seveni, düşman oldu Elbistan. Gören seni seveni, düşman oldu Elbistan. Gel gel kara kaşlım, sen ağlama gözü yaşlım, sana kurban yar Maraşlım. Gel gel gel, gel yollarına öldüm, gel hasretinden soldum, gel aşkına del oldum. Gel gel gel. Bir güzel başım belası, gitmez gönlümden sevdası. Çalalım Maraş havası, gel gel kara kaşlım, sen ağlama gözü yaşlım, sana kurban yar Maraşlım. Gel gel gel, gel yollarına öldüm, gel hasretinden soldum, gel aşkına del oldum. Gel gel gel. Dondurmanın balı mısın, bu gönlümün alı mısın? Sen Maraş'ın gülü müsün? Gel gel kara kaşlım, sen ağlama gözü yaşlım, sana kurban yar Maraşlım. Gel gel gel, gel yollarına öldüm, gel hasretinden soldum, gel aşkına del oldum. Gel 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 gel. Hocam ben 4-5 tane söylüyorum.
Helal olsun.
Evet.